Ben umumi reis sıfatıyla meselenin halline memur edildim. Reis bundan sonra müzakerenin kifayetini oya koymuş. Müzakere kafi görüldükten sonra bir takım önergeler okunmuş. Bu önergelerden Kemalettin Sami Paşa'nın önergesi kabul olunmuş. Bu önerge muhteviyatına göre ben umumi reis sıfatıyla meselenin halline genel kurul tarafından vekil ve memur ediliyorum. Müzakerenin cereyanı esnasında Çankaya'da ikametgahımda bulunuyordum. Kemalettin Sami Paşa'nın önergesinin kabul edilmesi üzerine toplantıya davet edildim. Toplantı salonuna girer girmez doğru kürsüye çıktım ve şu kısa görüş ve teklifi ileri sürdüm. Efendiler dedim. Heyeti vekile seçiminde fikir kargaşası hasıl olduğu anlaşılmıştır. Bana bir saat kadar müsaade buyurun. Bulacağım çözüm şeklini arz ederim. Reis Fethi Bey teklifi oya koydu, kabul olundu. Efendiler, bu bir saat zarfında icap eden zevatı meclisteki odama davet ederek onlara 28-29 Teşrin evvel gecesi hazırladığım kanun teklifi müsveddesini gösterdim ve fikir alışverişinde bulundum. 28-29 Teşrin evvel gecesi hazırladığım kanun müsveddesini teklif ettim. Öğleden sonra saat 1.30'da Fırka Genel Kurulu tekrar Fethi Bey'in riyasetinde toplandı. İlk söz bendeydi. Kürsüye çıktım ve şu beyanatta bulundum. Muhterem arkadaşlar, hallində müşkülata uğradığımız meselenin sebep ve illetinin bütün arkadaşlarca belirlenmiş olduğu kanaatindeyim. Noksan, kusur takip etmekte olduğumuz usul ve şekildedir. Hakikaten mevcut Teşkilat-ı Esasiye kanunumuza göre bir heyeti vekile teşkiline teşebbüs ettiğimiz zaman bütün arkadaşların her biri vekiller ve heyeti vekile seçmek mecburiyetinde bulunuyor. Hepimizin birden heyeti vekile seçmeye mecbur olmanızla görülen müşkülatın halli zamanı gelmiştir. Geçen devrede de aynı suretle müşkülata tesadüf ediliyordu. Görülüyor ki bu usul bazen birçok karışıklıklara sebep oluyor. Yüksek heyetiniz bu müşkülün halline beni memur kıldınız. Ben de bu arz ettiğim kanaatten ilham alarak düşündüğüm şekli tespit ettim. Onu teklif edeceğim. Teklifim kabule mazhar olursa kuvvetli ve dayanışma içinde bir hükümet teşkili mümkün olacaktır. Devletimizin şekil ve mahiyetini tespit eden ve hepimiz için gaye olan Teşkilat-ı Esasiye kanunumuzun bazı noktalarını açıklığa kavuşturmak lazımdır. Teklif şudur dedikten sonra malum müsveddeyi okutmak üzere katip beylerden birine uzatarak kürsüyü terk ettim. Teklifin mahiyeti anlaşıldıktan sonra münakaşalar başladı. Sabit Bey Erzincan. Kabine usulünün lehindeyim. Ancak Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun değiştirilmesi teklifiyle bugünkü buhranı halletmek mümkün değildir. Biz şimdi bir heyeti vekile reisi seçelim. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun değiştirilmesini sonra düşünürüz dedim. Hazım Bey Niğde şu görüşleri ileri sürdü.
Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu biz yapabilir miyiz? Zannımca yapamayız. Selahiyetimiz varsa bu fırkada olmaz. Fırkada müzakere edildikten sonra aleni celsede kimse söz söylemiyor. Milletin hayatıyla alakalı kanunların burada kati surette halline taraftar değilim. Bu gibi kanunlar aleni celsede ve serbestçe görüşülmeli ve her şeyden evvel kabine buhranını halledelim. Yunus Nadi Bey şu yolda Hazım Bey'e cevap verdi. Hangi memleket ilk defa kanunu esası yaparsa onun için kurucu meclis yapmışlardır. Bizde ise bu gibi hususlarda ayrıca kurucu meclis teessüs edici açıkça belirtilmemiştir. Bizde her vakit bu gibi değişiklikler olmuştur. Bizden evvelki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bu zeminde yürümüştür. Buna selahiyetimiz vardır. Tereddüt buyurulmasın. Şimdi biz kabine buhranının hallini Reis Paşa Hazretlerine bıraktık. O da bize bu teklifi getirdi. Bu teklifte gösterilen usulü bütün arkadaşlar ayrı ayrı düşünmüştür. Şimdi bunu tespit lazımdır. Teklif edilen şekil zaten mevcuttur. Bunu açıklığa kavuşturacak ve daha belirli şekilde tespit edeceğiz. Vehbi Bey, karesi. Biz şimdiye kadar görüşüldüğü işitilen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'ndan haberdar değiliz. Gazetelerde hakikaten gördük. Bu kafi mi? Dolayısıyla biz evvel emirde bunu bir bütün olarak görüşmek üzere ileriye bırakıp buhranı halledelim. Halil Bey, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun değiştirilmesine ve yeniden yapılmasına selahiyetimiz vardır. Fakat bu değişiklik hakikaten vatan ve milletimizin saadetine kefil midir? Bunu söylemek lazımdır. Bunu hukuk erbabından, hukuk alimlerinden olan arkadaşlarımız gelsinler, izah etsinler. İzahat verilmedikçe bunun derhal halledilmesine taraftar değilim. Üyelerden biri. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu öyle bir kalemle değiştirilemez. Hamdullah Suphi Bey, İstanbul. 4 sene evvel ayrı ayrı seçimlerin zararlarını söylemiştim. Bugün de aynı hal baş gösterdi. Gazi Paşa'nın teklifine gelince bu yeni değildir. 4 sene evvel yapılan bir kanunun daha açık bir surette ifadesidir. Dolayısıyla bunun hilafına alarak söz söyleyecekler gelsin fikirlerini söylesinler. Fakat zamanımızın uzun uzadıya beklemeye tahammülü yoktur. Ragıp Bey, Kütahya. Kanunların en iyisi hadiseler ve ihtiyaçtan doğanıdır. İhtiyaç ise meydandadır. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun tamamlanması lazımdır. Açıklığa kavuşturulması icap eder. Teklifin derhal müzakeresine geçelim. Adliye Vekili Seyit Bey merhum, teklif edilen şekil yeni bir şey değildir. Mevcut Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun açıklığa kavuşturulması ve tespitidir. Kanunları ihtiyaç yapar, teoriler yapmaz. Zaman, hadiseler her şeye hakimdir. Gelişme kanunu değişmez bir kati düsturdur. Teklif edilen şekilde bir yenilik yoktur. Mevcut şekli daha açık ve belli olarak ifade edersek, millet ve memleketimizin menfaatına elbet daha uygun hareket etmiş oluruz.
Hükümetimizin şekli mutlaka cumhuriyet olacaktır. Merhum Seyit Bey'in görüşüne Abidin Bey Saruhan şu cevabı verdi. Evvela hükümet buhranını halledelim. Eyüp Sabri Efendi'nin Konya görüşü şuydu. Biz Gazi Paşa Hazretlerini hakem yaptık. Bizim Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu değiştirmeye selahiyetimiz yok demek, gayrimeşru olduğumuzu kabul etmek demektir. Meclisin Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu değiştirmeye selahiyeti aşikardır. Hükümetimizin şekli mutlaka cumhuriyet olacaktır. Bundan sonra İsmet Paşa söz alarak şu yolda beyanatta bulundu. Fırka reisinin teklifini kabulüye ihtiyaç katidir. Cihan bizim bir hükümet şekli görüştüğümüzü biliyor. Bu müzakerelerimizi bir neticeye bağlayıp ifade etmemek, zaaf ve kargaşayı devam ettirmekten başka bir şey değildir. Bir tecrübeden bahsedeyim. Avrupa diplomatları bu hususta beni ikaz ettiler. Devletin reisi yoktur dediler. Mevcut şeklinizdeki reis meclis reisidir. Demek ki siz bir başka reis bekliyorsunuz. Avrupa düşüncesi işte budur. Halbuki biz böyle düşünmüyoruz. Millet hakimiyetine, mukadderatına bilfiil el koymuştur. O halde bunun hukuki ifadesini söylemekten neden çekiniyoruz? Reisi Cumhur olmadan başvekil seçimi teklifi kanunsuz olur. Bunda şüpheye mahal yoktur. Başvekilin seçilmesini kanuni ve mümkün kılabilmek için Gazi Paşa Hazretleri'nin teklifinin kanunlaşması lazımdır. Genel zaafın devam ettirilmesinde mana yoktur. Fırkanın bütün millete karşı üstlendiği mesuliyetin icaplarına uygun hareket zaruridir. İsmet Paşa'dan sonra Abdurrahman Şeref Bey merhumun beyanatı arasında şu sözler vardı. Hükümet şekillerinin sayılmasına lüzum yok. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir dedikten sonra kime sorarsanız sorunuz bu cumhuriyettir. Doğan çocuğun adıdır. Ama bu ad bazılarına hoş gelmemiş, varsın gelmesin. Bundan sonra Yusuf Kemal Bey teklifin kabulü lüzumuna dair uzun malumat ve değerlendirmelerde bulundu ve derhal onun kanuni muamelelerinin tamamlanmasını teklif ederim dedi. Teklifim fırkaca ve hemen meclisçe müzakere ve yaşasın Cumhuriyet sesleri arasında kabul olundu. Abdullah Azmi Efendi'nin meselenin ehemmiyeti aşikardır. Müzakere devam etsin diye yükselen itirazına rağmen müzakerenin kifayeti kabul olundu. Ondan sonra teklifimin tümü ve mütakiben maddeleri birer birer okunarak müzakere ve kabul edildi. Efendiler, fırka toplantısına son verildi ve hemen meclis toplantısı açıldı. Saat öğleden sonra 6'ydı. Kanun teklifi, Kanuni Esasi Encümeni tarafından usul yönünden incelenerek mazbatası hazırlanırken meclis diğer bazı meselelerle iştigal etti. Nihayet riyaset makamında bulunan reis vekili İsmet Bey meclise şu malumatı verdi.
Kanuni Esasi Encümeni, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun değiştirilmesine dair tasarının acilen ve derhal müzakeresini teklif ediyor. Kabul sesleri üzerine mazbata okundu. Teklif olunduğu üzere müzakere edildi. Nihayet kanun birçok hatiplerin "Yaşasın Cumhuriyet" sedalarıyla alkışlanan hitabeleriyle kabul edildi.